Ayvaz pilavında da hazırlık aşamasını bitirdik. Pişecek, dinlenecek, masadaki yerini alacak. Şimdi yemekler hazır. Bir de bize geleneksel bir tatlı lazım. En güzelinden. Ne yapalım?
Kabak tatlısı yapalım.
Kabak tatlısı yapalım.
Tahinli cevizli.
Tahinli cevizli iyi bir tarif için ayrılmayın bizden. Az sonra malzemeler. Sıra geldi kabak tatlımızın malzemelerine ama malum Bolu'nun kabağı meşhur yani. Rengiyle, tadıyla, yumuşaklığıyla en lezzetli, en tatlı kabak. Nasıl hazırlanır? İşi ustasına sormak lazım. Ama daha önce malzemelerimiz. Yazın efendim, not alın.
Bal kabağımız, şekerimiz, pekmezimiz, tahin ve ceviz içi.
Bunlar üzerine, bunlar içine.
Üzerine evet sosu. Bunlar içine.
Şimdi ne kadar bekletmek gerekir bir kabağı?
Kabağı 12 saat.
Bir gece öncesinden diyorsunuz.
Evet, şekere.
Şekere yatırmak gerekiyor. Bayağı bol şekerin içinde bekletmek gerekiyor.
Evet.
Sonraki işlemlere geçelim o zaman. Bu bekledi galiba.
Bu bekledi.
Bekledi, yıkandı, geldi buraya.
Evet. Tenceremizi
Diziyoruz.
diziyoruz şu şekilde.
Şöyle gösterelim.
Şu şekilde.
Diziyoruz tabanına.
Üzerine şekerimizi ilave edip hepsi.
Hepsi mi? Ama daha önce kabak tatlısı yapmadığım için biraz şaşırdım. Demek ki 12 saat pişecek, yani beklemesi bu şekilde pişmeden önce.
Evet.
Böyle pişecek 600 gram toz şekerde. Ondan sonraki işlemleri anlatalım. 12 saat bekleyemeyeceğim. Ben çok acıktım. Şimdi sırasıyla anlatalım. Pişti, sabah oldu. Bu artık birbirine iyice sulandı.
Sulandı, evet.
Kabakla şeker bir oldu. Ondan sonra ne kadar pişsin?
Bir saat kadar.
Pişecek. Bir şey ekledik mi bu sırada?
Bir saat kadar pişmesine 10 dakika kala yok.
Başka bir şey, su?
Su falan eklemiyoruz.
Hiçbir şey eklemiyoruz.
Yok. Zaten sulanıyor şekerim.
Hiçbir şey eklemeden kendi suyunda pişecek. Pişmesine 10 dakika kala ne yapıyoruz?
200 gram pekmez ilave ediyoruz içine.
200 gram pekmez ilave edilir. Yine 10 dakikada pişer ve süzülür.
Soğumaya.
Tabağa yerleştirilir. Ardından tahini dökülür. Ceviz, isterseniz fındık, başka bir şey serpilir ve afiyetle yenir. İki geleneksel yemeğimiz ve bir geleneksel tatlımızla birlikte inşallah masada buluşacağız. Ama bir sürprizimiz var. Sakın ayrılmayın.